Yepyeni bir korku oyunu videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nightmare Flight adlı bir oyunumuz var. Onu oynayacağız. Neymiş ne değilmiş öğreneceğiz. Burada 3 tane uçuş numarası var. 261'i seçelim artık. Hepsi farklı bir şey mi, oyun zorluğu falan mı olabilir. Seçtim vallahi bir tane ve oyuna başladık. Enter and exit. Tamam, bunu yapınca yerimizden kalkıyoruz. Bir daha yapınca oturuyoruz. Open doors. Tamam, kapıyı aç, kontrol et bir şeyleri diyor. Yolcularımız burada. Merhaba yolcular. Neyi kontrol ediyoruz abi? Ha, uçağı kontrol et diyor. Tamam. Hemen uçağımızı normal bir şekilde kontrol ediyoruz. Yolcularımızdan kusan, ölen bir şey olan var mı? Herkes iyi. Merhaba efendim. Ne okuyorsunuz? Ha, gideceği otel hakkında bilgiler. Bu ana ekranda geziniyor sen. Ha, tamam. Herkes kendi halinde takılıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Eyvah. Yolcular. Sakin olun. Sadece ben panik oldum. Yolcular olmadı gerçi de. Yine de sakin olsunlar. Bak bu gülüyor, bu mutlu, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunlar normal. Normal. Evet, geri dönelim. Ne oluyor oğlum? Uçak delirdi, çıldırdı. Dur bir dakika, ne yaptım? Tamam, her şey normale döndü yolcularımız. Yolculuğumuza devam edebiliriz. Pardon. Tamam, sıkıntı yok. Evet. Şu an olması gereken şey ne? Tam olarak. Onu çözemedim. Biz gezmeye devam edelim. Maşallah bayağı da büyük bir uçaktayız ha. Fena bir uçaktayız.
Tuvaletmiş. Burada tuvalet herhalde. Oğlum yine ne oluyor lan? Uçağa bir şeyler olup duruyor. Bir anda alarm veriyor. Bir daha gidiyorum. Ne oluyor la? Abla sakin olun. Her şey kontrol altında. Bağırma. Bağırdı, beni de korkuttu ya. Devam edelim. Her şey hala normal gibi. İyi misiniz hanımefendi? Kim bağırıyordu? Sen olamazsın herhalde. Çok huzurlu bir yolculuk bence. Ne kadar tuş var lan. Oyunun amacı ne ya? Hiçbir şey olmuyor. Ne oluyor? Ara sıra şimşek çakıyor, bir şeyler oluyor. Ah! Oğlum! Oğlum! Sakin lan. Biz hayal falan görmeye başladık arkadaşlar herhalde ya. Bak yine gitti. Uçağa yine bir şeyler oluyor. Uzaylı geldi. Vallahi uçağa uzaylı geldi. Düzelttik bir daha. Uzaylı içeri girmesin lan. Dikkatli olalım arkadaşlar. Uzaylı içeri girdi mi işimiz bitti demektir. Uçağı kontrol edip duruyoruz. Biri girdi mi, var mı yok mu diye. Şu anlık yok. Buralardan çıkabilir diye de korkuyorum ha. Oğlum dur, içinde kaldım heh. Buralar sağlam. Geri dönelim. Hala bir olayımız yok. Biz bir devam edelim. Buradan jumpscare yemeyelim. Evet, yolcularımız gayet mutlu. Biz gayet mutluyuz. Uçağımızı düzeltelim. Devam edelim.
Her şey iyi diyor, duruyor hala. Allah sen dua etmeye başlamış galiba. Düşmeyeceğiz ya, sakin. Lan niye hepsi donukla böyle? Ben arkaları bir daha kontrol etmek istiyorum. Burada bu tek mi oturuyor? Yok, iki kişiler. Sıkıntı yok ya, devam. Yine düşüyor uçak. Abicim 2 saniye kontrol etmeyince uçak mı düşer ya? Bağırma lan, açılmıyor. Evet. Hala bir olay yok bu arada. Burada da tuvalet varmış. Ben bunları yeni gördüm. Her yerde tuvalet var. Oğlum yolcular azalıyor gibi lan. Ya da ben uyduruyorum şu an. Şu anlık bir olay yok diyecektim. Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor burada. Nasıl bir adamdı lan öyle? Uçak düşüyor. Abi, abi. Arkadaşlar oyunun ana mantığında bizi oraya götürünce... Aa! Oğlum bizi oraya götürünce sözümü böldün bak. Bizi buraya götürdükten sonra arkada yeni şeyler oluyor gibi bir şey. Biz o kadar jumpscare... Sözümü bölüp duruyorlar. Oğlum bu ne la? Nasıl oğlum? Oo bu. Hava anası gelmiş deniz anası yerine. Nasıl bir şey la bu? Ara yapacak bir şey yok herhalde. Çok fena şeyler. Abi tuvaletlerden jumpscare yemek en kötüsü. Oralardan yemeyelim de. O her yerde var onlar. Baksanıza ya. Uçağın her tarafında şunlar var. Ne acaba bunlar? İkide bir jumpscare atıyor oyun ya. Biz de yiyoruz. Tamam. Yine uçağa şey oldu. Devam ediyoruz. Uçağımızı bir kaldırıp devam edeceğiz.
Oğlum sakin la. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kertenkele konmuş uçağa. Sıkıntı yok. Birkaç yaratık var bu arada. Çok fazla yaratık var. Bir tane yaratık yok gibi. O yüzden sıkıntıya biniyor biraz iş. Devam edelim biz. Yapma ya. Arkadaşlar yolcular gitti. Şimdi nane yedik işte. Oyun bizi tek bıraktı. Başlasın. Asıl oyun şimdi arkadaşlar. Jump scare'lar gelecek. Oo, bir sürü şeyler yaşayacağız az sonra kesin. Sıkıntı yok. Kontrollerimizi yaptık biz. Tuvaletler sağlam, temiz. Ondan sonra bu hava anaları gitmiyor hala. Bir dakika. Düşüyor uçak. Bekle, bekle, bekle. Onu bir halletmek lazım. Şuralara da bakıp halledeceğim. Uçak düşse ne olur? Bir biz varız. Düşelim bitsin işte. Ölsek çok da bir şey kaybetmeyiz. Akıl sağlığını bozduk zaten. Ne oluyor? Bölüm bitti gibi bir şey oldu ya da öldük. İnşallah bölüm bitmiştir. Oo. Yaklaştık herhalde. Vardık falan mı? Allah Allah. Çok anlayamadım şu an olayı da. Bu bitti herhalde ya. 342'yi deneyelim bir de. Diğer mod falandır belki. Aa evet evet, devamı. Oyuncular yok. Yolcular yok, oyuncular diyorum. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah ya. Bir de bunun orta bölümü yani. O ilk bölüm korkutuculuğu oysa son bölümde biz naneyi yiyeceğiz herhalde. Allah kurtarsın. Aç şurayı. Oğlum açsana. Her yer sağlam duruyor şu anlık. Şu uçağa bir daha şuralardan bakacağım. Havadaki şeyler gitmiş. Ama yolcular da yok maalesef. Ya yolcu istiyordum ben ya. Şuralara bakmadık herhalde. Düşme düşme. Sakin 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 sakin. Tamam. Evet. Baldi çok fazla oynanabilecek bir oyun değil ya. Ben onu kafama taktığım için bitirmeye çalıştım her yayın. Ama bitirdik sonunda ya. Vallahi.
Selamünaleyküm emmi. Seni göremedim ben ya. Buraya gitti arkadaşlar. Gözükmüyor ama. Şuradan bakalım. Biri yok. Buradan bakalım, biri yok. Güzel kontrolleri yaptığımız sürece herhalde ölmüyor da olabiliriz. Böyle bir oyun da olabilir. Oyunun mantığını bile anlamadan oynuyorum ama herhalde öyledir. Buralara da baktım. Devam edelim. Bir şey gördüm. Dün işim vardı, o yüzden çıktım yayından, helal. Helal olsun kardeşim, sıkıntı yok ya. Video tekrarlarını paylaşıyorum zaten. Abi ne oluyor biri? Ah! Biri parçalıyor burayı. Oh. İçim gitti ha. Vallahi içim gitti. Anlık jumpscare'ları çok fazla oyunun ya. Alışamadım bir de bir türlü. Jumpscare'lardan korkmamayı deniyorum da nereden çıkacağı belli olamadığı için korkuyorum. Abi burada biri vardı ya. Karşı koltuğa geçmişti. Neredesin, sana Ice tea ısmarlayayım. Canının çektiği bir şey vardır. Beleş bak. Bizden olsun bu sefer. Neredesin? Tuvalete mi gittin acaba? Emmi? Burada mısın lan? Neyse abi, istemiyorsan sen bilirsin ya. Biz devam ederiz. Buraları da kontrol edeceğim. Abi onanı oğlum. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Sıkıntı yok. Burayı bir açtım. Burayı bir açtım. Hiçbir şey yok. İyi ilerliyoruz hala. Şuraya bir bakacağım. Buraya da bir bakacağım. Hiçbir şey yok ya. Herkes like atsın. Hedef 10. Oğlum 3 like olmuş. Yayına sadece 2 kişi geldi. O nasıl oluyor? Ya da biri atıp çıktı. Ondan da Allah razı olsun. Yapacak bir şey yok. Artık yayınlarda çok izlenmiyor ya. Videolardan bir tuttursak 4 oldu abi. Allah Allah. Birileri gizli geliyor herhalde. Abi gelme. Benim odamda var değil mi?
Ya biz çok güzel oynuyoruz ya da şansa bala geçiyoruz. Neyse. Bir şey demeyeceğim artık, yeter. Şerefsiz oyunu ya. Ne oluyor lan? Allah Allah. Orada niye alarm çalıyor lan? Emmi uçma la. Abi uçuyor ya. Abi bir isteğin varsa söyle, getiririm ya. Uçmaya kaçmaya gerek yok. Zıplamaya. Mutlu mutlu anlaşalım ya. He, korkmadım, korkmazlar. Alıştık artık. Oyunun jumpscare'larına alıştık artık. Daha korkmayacağız. Daha korkmak yok oyunun sonuna kadar. Hadi bakalım, devam. Şu araya bakacağım hemen. O ne la? Bir dakika, orada bir şey mi gördüm ben? Kanadımız mıydı lan o? Kanadımızmış herhalde. Başka uçak gördüğümü sandım. Burası iyi, burası iyi. Hop şuralara, hop şuralara. Hala güzel gidiyoruz. Abi kaçlısın? 2010'lu musun? Ha evet, 2010'luyum. Bak. Oğlum yorum yok oldu lan. Şizofren miyim lan ben? Oğlum dur, sakin ol. Oğlum sakin la. Heh. Orada bir yansıma mı gördüm ben ya? Bir şey gördüm ya. Lan! İçeri girdim yanlışlıkla. Oğlum kafam karıştı. Heh tamam. 2011'liyim ben de reis. Ha, bu sene LGS'ye girdin o zaman sen. Ne oluyor lan? Şu an rüya falan görüyoruz büyük ihtimal. Bizim şizofren adam rüya görüyordur. Korkmadım. Korkmak yok. Senden kim korkacak lan? Hallet şunu, hallet şunu. Oh. Allah, bizimki çok zor değildi de çok saçma sorular vardı ya. Zorluktan ziyade böyle saçma sapan sorular. Oğlum uçak harbi yanıyor lan.
Biz yanmıyoruz ama nasıl bir iş bu? Garip. Abo. Ne oluyor la? Selamünaleyküm. Aynen abi ya. Öyle dedim ben de sonra. He. Allah Allah. Neyse abi. Allah kurtarsın. Devam edelim. Oğlum kapı açılmıyor. Heh. Yine başladı bizim uçak delirmeye. Uçmayın. Sakın biriniz yandan fırlamayın bana. Gebertirim sizi. Fırlamayın hala. Fırlamamaya devam. Yanmalar geçmeyecek herhalde ya. Acil durum kapısını açmamız gerekmiyor mu şu an ya? Abi. Terlemişsin. Su getireyim mi abi? İyi abi sen bilirsin. Abo bura iyice yanmaya başladı ha. Bizim adam şizofren bence ya. Bir dakika. Sonra ölmüyoruz falan. Yine başladı uçak. Abi. Bu nasıl oyun lan? Neden kötü oy verdiklerini anladım ben ya. Oyunda bir olay yok. Geziyoruz sadece şu an. O zaman <laughs> arkadaşlar maalesef bitireceğiz burada. 693'ü de demesem mi?
Gerek yok. Oyunun kötü olduğunu, neden kötü olduğunu anladık. Evet arkadaşlar, bugün Steam'in en kötü korku oyunu oynadık. Gerçekten de denildiği kadar kötüymüş. Hiçbir olay yok, bir şey yok. Ara sıra jump scare yiyoruz. Ama bitirmek için yapabileceğimiz bir şey de yok. Gerçekten kötü oyunmuş. Ben de kötü diyenlere katılıyorum. Bugün de test etmiş olduk yani. Asıl amacımız eğlenmek değildi. Test ettik. Ne olup ne olmadığını gördük oyunun. Beni izleyen herkese teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.